Televizyon programlarıyla, televizyon belgeselleriyle bilinen Rıza Sönmez bizimle olacak. Bir diğer kategorimiz Ulusal Kısa Metraj Belgesel Film Yarışması. Burada da çok kıymetli isimleri jüri üyesi olarak ağırlıyoruz.
Bizim için çok heyecanlı, e, kıymetli, güzel bir e, yolculuk bu Altın Safran Uluslararası Belgesel Film Festivali. Safranbolu'nun uluslararası tanıtımına da çok büyük katkı sağladığını düşündüğümüz, uluslararası platformlarda Safranbolu'nun adının duyulması adına kıymetli katkılarının olduğu, katkılarının olduğunu düşündüğümüz bu festival bizim için çok özel. O yüzden de ekibimizle birlikte uzun bir süredir yine yirmi altıncısına da hazırlıklarımızı yapmaya başladık ve tamamladık. İlk toplantımızı Kasım ayında e, yapmıştık. Yine her zamanki gibi içeriğinde e, çok kıymetli projelerimiz var, e, etkinliklerimiz var. Ama öncelikle bizim festivalimiz yaklaşık üç senedir, e, üçüncüsünü yapacağız bu sene. Açık hava sinema etkinlikleriyle başlıyor. Yarın ilki e, gösterime girecek açık hava sinema etkinliklerinin Leyla Dizdar Kültür Merkezi bahçesinde yaptığımız açık hava sinema etkinliklerinin de bu bölgede çok büyük karşılığının olduğunu gördük ve biz yine festivalimiz öncesinde hem bir belgesel film festivali hem uzun metrajlı bir filmin gösterimini her akşam festival bitimine kadar yapacağız. Festivalimiz e, her zaman olduğu gibi öncelikle Atatürk Anıtı'na çelenk sunumuyla başlayacak. Çarşamba günü ayın yedisinde. Festival basın toplantısında da bu festivale emek veren çok özel jüri üyelerimiz var, kıymetli jüri üyelerimiz var. Onlarla birlikte de yine festivalin ilk günü e, bir basın açıklaması yapacağız. Onların da hem tanıtımı, onların verdikleri emeklerinin de anlatılması anlamında o basın toplantısı da bizim için önemli. Aynı gün belgesel sinema çalıştayımız var. Bu çalıştay da önemli ve ilkini yapıyoruz. Daha önce belgeselle ilgili bir çalıştay yapılmamıştı. Çalıştayımızın konusu da dijitalleşme. Bu da artık günümüzün çok önde bir konusu dijitalleşme ve Türkiye'de belgesel sinemanın geleceği. İkisi artık birbiriyle entegre şekilde ilerliyor. Belgeselin de dijitalleşmesiyle ilgili konu masaya yatırılacak. İkinci oturumda da Türkiye'deki film festivallerinde belgesel sinemanın yeri. Bu konuları da uzmanlarıyla birlikte e, oturup tartışacağız. Sonrasında iki gün sonra da bunun sonuç bildirgesini sizlerle paylaşacağız. Bu sene önemli konuklarımız var yine her zaman olduğu gibi. Ee, Serdar Hocam bahsedecektir ama ben Zeki Demirkubuz'dan bahsetmeden geçmek istemiyorum. Bizim için de önemli bir yönetmen, yani Türkiye için önemli bir yönetmen, uluslararası bir yönetmen.
Ben e, her zaman söylüyorum, çocuklar belgeselle mutlaka tanışmalı, belgeseli hayatlarında bulundurmalı ki Altın Safran Belgesel Film Festivali gibi kıymetli bir festivale ev sahipliği yapan Safranbolu'da mutlaka gelecek nesillerin de belgeseli özümsemesi ve bizden sonra da bu festivale sahip çıkmaları anlamında önemli olduğunu düşünüyorum. E, Safranbolu ölçeğinde Altın Safran Belgesel Film Festivali uluslararası olması e, gerçekten de kolay değil. Arka tarafında günlerce süren çok özel çalışmalar, yoğun çalışmalar var. Hem üniversite hocalarımıza hem sivil toplum örgütlerindeki e, başkanlarımızın desteklerine, tabii ki de Kültür Müdürlüğümüzdeki arkadaşlarıma ben çok teşekkür ediyorum. Biz çok emek verdik, çok da e, heyecanla çalıştık. Heyecanla da festivalin yaşanmasını bekliyoruz. Benim sizden ricam da sizin aracılığınızdaki siz basın mensupları, halkla kurumlar arasındaki en büyük köprüsünüz. Festivalin daha fazla duyulmasını ve katılımın daha fazla olmasını sağlamanızdır.